Merhabalar. Şimdi özdeş yaylar, yani K'ları aynı. Bu K kadarsa bu da K kadar olacak. Burası da aynı mantıkla K'ya K olacak. Seri bağlı olunca yaylar yumuşar. Yani bu K bölü iki olacak şekilde karşımıza gelir. Elektrik devrelerine benzetebilirsiniz. Paralel bağlı dirençler gibidir. Burası da K K sertleşir paralel bağlı olunca. Bunun yerine de iki K yazacağım. Ee, özdeş kütleler diyor. O zaman bunun kütlesi aynıysa bu M G ağırlığıyla bunun M G ağırlığı aynı olacaktır. Şimdi Hooke yasası, yani F eşittir K çarpı X'e dayanarak uzama miktarlarını bulabiliriz. Şu F'ler aynı. Her ikisinde de M G M G. K'larla X'ler ters orantılı. Yani sert yayı zor uzatırsın. O zaman K'sı bakın dört katı. Yani bu arkadaş X kadar uzar ise bu arkadaş dört katı. dört X kadar ne yapabilecektir? Uzayabilecektir. Artık potansiyel enerjiler için her şey elimizde. Potansiyel enerjiyi bir bölü iki kx kare ile yazıyoruz ya. Birinci için yazalım. bir bölü iki. K'sına bakıyorum. K'sı K bölü iki. Birinci şekildeki. Çarpı dört x dedik. dördün karesi on altı x kare diye yazabilirim. Aynı şeyi E iki diye ikincisi için de yazabiliriz. bir bölü iki kx kareyi yazıyoruz. bir bölü iki K'sı iki K kadar çarpı x kadar uzadığını düşündük. X kare diye yazdık. Buradan da taraf tarafa bölmemizi istiyor. Ondan sonra da doğru cevaba rahatlıkla ulaşabiliriz. İyi günler dilerim.